Merhaba arkadaşlar, ben Dragon. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bilmiyorum bu işi özledim mi, lanet girsin. Neyse, bugün sizlere Türkiye'de son zamanlarda patlak vermiş bir oyun olan Sorrentegro Rockstar'ın gelir elde edemeyip sonradan satıp tekrar gelir elde ettiği bir oyun. Kısaca A P B Reloaded. Kısaca size şöyle bir karakter yaratmayı göstereyim. Burada isterseniz polis, isterseniz suçlu olabiliyorsunuz. Polislerin suçlardan tek farkı, e, polisler insanları öldürünce prestiji düşüyor. Polisleri enseleyebiliyorlar, tutuklayabiliyorlar ya da öldürebiliyorlar. Bunun gibi şeyler. Veya suçlular da normal G T A gibi istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Sınır yok. Ben direkt şöyle bir suçlu açmayı göstereyim. Şöyle isterseniz videolar vesaire var, onları izleyebiliyorsunuz. Direkt next diyelim. Ki karakter yaratmayacağım. O ise gerçekten çok detaylı bir karakter ekranı var derken geldi. Böyle erkek ve kadını görüyorsunuz. Buradan isterseniz direkt random yapıp hemen oyuna geçebilirsiniz isim vererek. Veya random izleyebilerek özelleştirebilirsiniz karakterleri. Yani Advanced moddan, özür diliyorum. Advanced moddan istediğiniz her şekilde verebilirsiniz. İsterseniz maymun yapın, isterseniz insan yapın. Hiçbir şey değişmiyor. Çünkü ileride premiumunuz olursa elbet. Zaten gerçi oyun size on beş günlük vesaire premium kodlarıyla birlikte veriyor. Yani üç beş tane premium kodlarıyla on beş günlük bir premiumunuz oluyor. Her neyse. Onlarla kendinizi şekillendirebilir. Kaslı veya zayıf, cılız bir şey yapabilir veya dövme yapabilirsiniz ki bu benim en sevdiğim. Normal modda üç dövme yapabilirken premium modda elli tane dövme yapabiliyorsunuz. Bunun gibi çeşitli çeşitli şeyler. Şimdi videoyu durduracağım ve başlattığım zaman kendi hesabımda olmuş olacağım. Yani evet, kendi hesabımda olmuş olacağım. Genelde film falan izlerken onu açık bırakıyorum. Çok da ses yapmasın diye kapatmıştım. Sesini şimdi açtım. Oyunda çeşitli çeşitli müzikler vesaire her şey mevcut. Bunlar sadece başlangıç, emin olun. Skorum fena değil. Oyunda her türlü şey var gerçekten. Sniper, bazuka, her türlü şey. E karşıdan bir tane lavuk sıkıyor. Benim arabamı kim ters çevirmiş onun da götünü sikeyim. Adam geldi. Mi? Hayır, çok kötü. Tamam, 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 toparlıyorum.
Olur böyle şeyler. Yani oyunda s- bir seri olmanız lazım. Yani mesela C S G O oyuncuları falan bilir. C S G O'da sabit duruyorsanız bu oyunda öyle bir şansınız yok. Sabit duranı sikerler. Anca uzaktan vururken sabit duracaksın, o kadar yani. Gerçekten sabit duranı sikerler abi. Bu oyunda böyle. Gerçekten inanılmaz zevkli bir oyun bu. Hemen bir görev yapacağım. Videoyu kısa kesmek istiyorum çünkü YouTube'a yüklemesi gerçekten sıkıntılı çıkıyor. Videoları sanırsam dört yüz kaç? üç yüz, e, dört yüz yirmi p olması lazım. dört yüz yirmi p çekiyorum videoları derken adam güzel öldürdü. Biri geliyor bakalım. Uf. Ananı sikeyim. <laughs> Neyse. Belki aynı gün içinde derine dalış videosu da çekerim. Kanalı dokuz ay önce falan herhalde kapatmışım. Ve kapatmışım dediğim pasif olmuş kanal. Tekrar canlandırmayı düşünüyorum çünkü yeni bilgisayar aldım ve gerçekten ortalığın amına koymak istiyorum. Videoda oyun kasıyor gibi görünebilir. Öyle bir şey yok yani, şu an çok rahatım. Son on iki saniye görevi yüzde doksan beş ihtimalle kazandık. Bakalım göt kötüyüm. Ve kazandık. İşte oyun bundan ibaret. Gördüğünüz gibi şu, şöyle bakalım. Şurada cash. Şu an siz göremiyorsunuz gerçi mouse şöyle ki benim yani yeşil olan yere bakarsanız cash ve standing var. Bu standing N P C'nin artı şeyi, yani leveli. Cash de para. Mesela o mesela N P C level atladıkça sizin de rankınız atlıyor. Her on rank ve on beş rankta bir bu yeni simge deniyor. Şu benim şu an böyle. Dediğim gibi videoyu kısa kesmek istiyorum. Şöyle bir poz verelim. Pose one. Olmadı. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dragon geri döndü.